Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz en arkadan geliyordu. Onun önünde sadece Rasulullah vardı. Rasullah'ın önündeyse ordu. Ordu medine Münevvere'ye girerken Nefel'in annesi gelenlere baktı. Oğlunu bekliyor, baktı. Bu gelenlerde yok. Son gelenlere dedi ki, Nefenler de dedi. Onlar da Rasulullah'ı işaret ettiler ki o söylesin şehit olduğunu. Bir anneye, evladına şehit olduğunu söylemek öteki zor. Efendimiz geldi. Ya Rasulallah dedi. Nefen nerede? Kendimiz bir şey diyemedi. Bir peygamber de olsa ama karşısında bir anne vardı. O da arkayı işaret etti. Hazreti Ebu Bekir. Ve kadın Hazreti Ebubekir'e baktı dedi ki oğlum nerede? Hazreti Ebubekir böyle durdu, dondu kaldı. Kendisinden önce Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yani mutlaka onlara sordu. Onlar niye söylemedi? Düşündü dedi Rasulullah söyleyememiş. İçinden dedi ki Ya Rabbi peygamberinin bile söyleyemediği bir şeyi nasıl söyleyeyim? O çaresizlikle öyle bir Allah dedi ki Hazreti Ebu Bekir. Birden en arkadan tozu dumana katarak gelen bir atlı gördüler. Bir sonra sonra bir baktılar ki nefer atın üstünde. Bu arada Cebrail aleyhisselam geldi. Ya Resulallah dedi. Ebu Bekir öyle bir Allah dedi ki allah Teala izzetim ve celalim hakkı için bu kulum bir kez daha Allah derse bütün şehitleri dirilteceğim dedi.